Zamanın Kıymeti kitabını başlayacağız Allah'ın izniyle. Eline kitap geçenler için e, bir incelemelerini istemiştim. E, burada söyleyeyim. Hani şöyle arkasında ne yazıyor, şöyle içindekiler bölümünde ne var, e, kitap nasıl bölümlere ayrılmış. Eğer içindekiler bölümüne baktıysanız hani sayılarla e, bölüm bölüm ayrılmış. İşte mesela diyor ki bir nimetler, iki e, asıl nimetlerin en büyüklerinin birisi şeklinde e, böyle e, numaralandırmış bölümleri. E, biz geçen toplantımızda kitabı üçe bölmeye karar vermiştik. E, bunu da yaptım. E, ancak e, şimdi size o bölümleri vermeden önce şunu söylemek istiyorum. Ön söz bölümü ve ekler bölümü okuma planı dahilimizde değil. Yani bunu siz yapacaksınız. Orada e, hani burayı okuyacaksınız zaten. Kitaba ben ön sözlere çok önem veriyorum. Kesinlikle ön sözün okunması gerekiyor. E, ekler denen en sondaki bir, bir yaklaşık otuz kırk sayfalık bir bölümde e, bazı e, alimlerden, e, ilim sahibi insanlardan, büyüklerimizden örnekler ama onların kendi tavsiyeleri, kendi bakış açılarıyla verilmiş. Yani Ebu Gudde'nin kaleme aldığı yerler değil onlar. Bu sebeple bunları kendimiz okuyacağız. Oraların tahlilini yapmayacağız. E, hatta mesela e, Mehmet Zahid Kotku ve Ali Fuat Başgil'in çok güzel numaralandırmış, yani tek tek şunu yapın, bunu yapın şeklinde bize bir yol haritası çizecek şekilde zamanımızı nasıl değerlendireceğimizi öğrettiği yer burası, ekler bölümü. E, şey o iki yazarımızda şey var, böyle madde madde, işte bir de şöyle, iki de böyle şeklinde. E, bu hani biz öğrenmenin en kolay yolunda, yollarından biridir. Maddelendirerek asarız e, oraya buraya, işte ne bileyim mantar panomuza, buzdolabımızın üstüne, göz ne kadar aşina olursa ve maddeli yazılırsa o kadar zihinde öğrenme hızlı gerçekleşir anlamında. E, onlar güzel bir kolaylık sağlamışlar bize. E, okumaya da kırk birinci sayfa birinci bölümden başlıyoruz. E, nereye kadar? yüz on beşe kadar. yüz on beşte seksen sekiz babında duruyoruz. Ee, oraya kadar okuyacağız. Ben e, açıkçası birer hafta olarak düşündüm. E, çünkü hani bu ayın sonuna kadar kitabı bitirmiş olmamız gerekiyor.
Tamam.
Hani bu yüzden birer hafta.
Hı hı.
E, ikinci bölümde yine yüz on beşinci sayfada seksen sekizinci babta e, İbnül Cevzi'nin ilme olan iştahı ve kitaplara düşkünlüğü başlıklı e, yerden başlayıp e, sayfa yüz yetmiş altı babta duruyoruz.
E, ikinci bölümde orası. Üçüncü bölüm e, yüz yetmiş altı, e, iki yüz altmış yediye kadar, yani işte sonuna kadar, ekler bölümüne gelmeyene, e, gelene kadar okuyoruz. Bu şekilde üçe ayırıyoruz kitap okumaları.
O zaman birinci bölüm hocam yüz elli, yüz on beşinci sayfaya kadar, yani İbn-i Cezeri, evet.
Evet. Evet. kırk bir yüz on beş.
Ee, sonraki yüz seksen dokuzuncu sayfaya kadar, yüz yetmiş altıncı konu başlığına kadar, değil mi?
Evet. Evet.
Ondan sonraki de kitabın ekler bölümüne kadar olacak olan bölüm, üçüncü bölümde.
Evet. Ok-, okuma planımız bu şekil olacak ama, e, tekrar ediyorum, lütfen okumaya başlamadan önce, önce, e, ön sözü şöyle bir okuyun.
Tamam hocam.
E, inşallah şey yapmışsınızdır <laughs> yazarımızı, e, hatta çevireni de, e, muhakkak Enbiya hocamızı da, e, okuyun. Yani burada kitabın ilk sayfasını çok kısa kısa almışlar ama şöyle bir hayatlarını, e, incelemenizi tavsiye etmiştik ilk toplantımızda. E, onu hala yapmamış olanlar için de, e, yapmalarını tavsiye ediyoruz.
Evet.
Ben yine ha, dört kalem tek,
Dört kalem tekniğini. Heh.
e, dört kalem tekniği yeşil, kırmızı, mavi ve kurşun kalem olarak dört ayrı renkte kalemlerle okuduğumuz, e, bir teknik. Yeşille kilit kavramları altını çiziyoruz. Kırmızı ile önemli satırların altını çiziyoruz. Oraya vurgu yapıyoruz. E, mavi ile atlanmaması gereken yerleri çiziyoruz. Kurşun kalem ile, e, ise sayfanın sağ ve sol boşluklarına, hani şu altlarını çizdiğimiz kilit kavramlar var ya, onların anlamlarını çıkartıyoruz. Üst kısmına da en boşluk, hani en üstte de, e, bize göre sayfadaki en önemli cümleyi yazıyoruz. Bunu neden yapıyoruz demiştik. E, Yusuf Kaplan'ın, e, geliştirdiği bir yöntem bu aslında. E, görsel kültürün hakim olduğu bir çağda, e, görsellik zihni faaliyetlerinde sadece görüntüye indirgiyor bilgiyi. E, düşünmeye olan yatkınlığımızı da azaltıyor. Bu yöntemle görselliği yazılı kültürün içine yerleştirmiş oluyoruz. E, bu şekilde aslında her sayfanın bizde, e, bir tablosu oluşmuş oluyor. Zihnimizde daha doğrusu bir tablosu olmuş oluyor. Bu bize ne sağlıyor? Bu bize işte, e, mesela bir kitabı bize sorulduğunda biz tavsiye ettiğimizde ne diyoruz? Aa, çok güzel de oku gibi hani, e, cevaplar veriyoruz. Ama, e, şimdi bu kitapla beraber öğreneceğiz ki Zamanın Kıymeti nasıl bir kitap? Ben gelişine yaşamış, zamanın ne olduğunu anlamamış, zamanı fark etmemiş bir insan olarak artık şunu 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 yapmayı öğrendim diyebileceğimiz bir diyebileceğiniz bir kitap. Bence bunu okuyun ve hatta Abdülfettah Ebu Gudde'yi de şöyle bir araştırdığınızda E, Peygamber Efendimizin Öğretme Metodları adlı bir kitabı da var. Onu da okuyabilirsiniz şeklinde hem karşıdakine bilgi veriyoruz hem de kita- okuduğumuz bilgiler bizim zihnimizde yer etmiş oluyor. Bu da bizim bir e, beyin süzgecimizi oluşturmuş oluyor. İlmi yönden yani. E, bir böyle okuyacağız dedik. Bir de e, şimdi planını çıkardığımız okuma şekliyle, şekil yönüyle dedik. Şimdi e, biz gruba attık, bir örnek atmıştık. Hocamız attı, Allah razı olsun. Ee, orada mesela kitap, birinci şekil yönüne yazdığımız kitabın adı, yazarı, işte kaç sayfa olduğu, basım yılı, yayın evi, kitap türü, e, okumaya ne zaman başladım, ne zaman bitirdim gibi bilgilerin böyle kısa kısa zaten bunlar, onu yazdığımız. Bu kitabı ilk elimize aldığımızda zaten defter, hani kitap defter edinin demiştim. Bir defteriniz sadece kitaplarla ilgili olsun. Ee, oraya kitapla ilgili dış bilgileri yazdığımız yer. Sonra içerik yönünden en az bir sayfa olacak kadar, ki bu kitabı okuyunca göreceksiniz bir sayfa yetmeyecek. Siz de belki <laughs> e, Ali Fuat Hoca gibi madde madde bir sürü yazarsınız. Bir özet istiyoruz. Bu özetin içinde ise sizin e, kendi çıkarımınız, yani ana fikriniz, yorumunuzu belirterek, yani yazı size ait olsun. Size nasıl hitap etti, ne anladığınızı çıkaracağınız bir özet istiyoruz. Ee, ve değerlendirme olarak da işte dil ve anlatım yönünden nasıldı, yazarın bakış açısı nasıldı ve bu bakış açısı e, bize ne kattı. E, bir de varsa olayların geçtiği mekanları şöyle bir inceleyelim, değerlendirelim e, istedik. Üçüncü de yazar hakkında bilgi. Bu yine eğer isterseniz defterinize yapacağınız ki söz uçar yazı kalır, muhakkak bence yapın. Yazar hakkında şimdi araştırma yapıyoruz ya, yazarı şey kitabı okumadan önce. Yazarın hayatı, edebi kişiliği varsa işte diğer eserleri e, ve kitap bittiyse, beğeni oluştuysa e, bundan sonra şu şu kitabını okuyacağım diye e, kendimize aslında ufak e, bir liste çıkarmış olacağımız bir bölüm olacak.
O zaman kitabın e, birinci olarak şekil bakımından analizini yapacağız. İkinci olarak
E, zaten şu an okuma yapıyoruz ya, okuma yaparken biz dört kalem tekniğini kullanacağız.
hı hı, bunları kalem kullanacağız.
E, hı hı.
Son olarak da okuduğumuz yerlerle ilgili.
E, kitap bittikten sonra evet, e, kitap bittikten sonra özet, işte kitap hakkındaki işte fikirlerimiz, o e, dil, üslup, anlatım.
Tamam.
Hani bazen sadece şey deriz ya hocam, bu çok ağır geldi ya.
Hı hı.
Yani o ağır geldi demek ne demek?
Evet, evet.
Kelimeler mi anlaşılmazdı? Hani e, dil olarak size ağır gelen yeri çok fazla yabancı kelime ya da kelime ya da terim mi kullanıldı?
Hı hı.
E, yahut al- alıntılardan mı şey yapamadınız ya da e, aranızda Elmalı okuyan var mı bilmiyorum ama Elmalılı Hamdi Hoca, Allah ondan bin kere razı olsun ama sanki nokta kullanmayı tercih etmiyormuş gibi. Yani o kadar uzun cümleleri vardır ki bir sayfa tutan şeyleri vardır. E, onun için ağırdır mesela. Onun okuması ağırdır. Ama gerçekten nokta kullanmaz. Sonuna geldiğinizde bazen <laughs> başını unutursunuz. Hani o ağırın altını doldurmakla alakalı bir şeyler yapmamız lazım yani.
Evet, evet, evet. E,
Mesela kitaplarınızı arkadaşlara söylüyorum. Hani çizdiğiniz yerleri, işte okuduğunuz, ben şuradayım, ya ben bitirdim ne yapacağım? Bitirdiyseniz e, o bir hafta içerisindeki, gerçekten bir hafta uzun bu kadar sayfa sayısına. Bu yüzden dedik ya biz iki okuma yapacağız. Bir baştan sona okuma, bir de tahlilde, şimdi tahlil toplantısında en az iki defa okunmuş olmanız lazım.
Evet.
Ee, bu yüzden aslında bir hafta içerisinde o sayfa sayılarını bu sebeple e, az tuttuk ve aslında üçe böldük ilk olduğu için. E, bence bir hafta içerisinde iki defa yetmiş dört sayfayı, yani toplam yüz elli sayfayı okuyabilirsiniz. Hatta buna göre ayırabilirsiniz e, okuma şeyleriniz. Mesela e, günde yirmi sayfa hani çok değil diye düşünüyorum. Hatta e, yedi gün, hani bir haftada bir yapacaksak onar sayfadan bile yetişir.
E, ayın e, dokuzu olacak. Allah nasip ederse yedi eklediğinizde dokuzu haftaya Perşembe günü akşam yine yapacağız. Kitabın çevirisini yapan Enbiya hocamıza karşı karşıya geleceğiz inşallah. Bu kitap hakkında ve Ebu Gudde hakkında bize bilgilendirse, mesela bu kitabı yazarken kendisi de neler hissetti ve bu kitap ona neler kazandırdı gibi dedim. Böyle güzel bir söyleşi rica edeceğim. Belki bakarsınız haftaya Perşembe de e, Enbiya Hoca da hani müsaitse, saati zamanı uygunsa, bir programı yoksa ben davet etmeyi de düşünüyorum. Ya da bir sonraki hafta ne zaman müsait olursa bu da güzel bir sürpriz olacak bize.
İnşallah. Ben bir şey de hani gördüğüm bir soruyu da yanıtlayayım.
Tabii tabii.
E, kalemlerin işte e, tükenmez pilot, e, kurşun falan e, ya da boya kalemi şeklinde soru olmuştu. E, benim şahsi fikrim <laughs> kitaplara ben tükenmez pilot, fosforlu öyle şeyler yakıştıramıyorum. E, benim canım acıyor onu çizerken. Ben tercih etmiyorum. Bildiğiniz işte e, zaten bu kurşun kalemlerin renklileri var. Mavisi, yeşili.
Evet.
E, ya da hiç olmazsa evimizde kuru boya vardır. Hani o şekilde de yapabiliriz. Zaten notlarımızın büyük bir çoğunluğu kurşun kalemle olacak. Hani diğerlerinin altını çizmek için kullanacağız.
Evet.
Ee, hani benim tavsiyem ve tercihim asla kitaplarda <laughs> e, pilot kalem, tükenmez kalem, fosforlu kalem gibi kalemlerin kullanılmamasından yana ama bu tercihtir, size kalmış. Alışkanlıklara göredir aslında.